Sarı! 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 Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
Sağ sol geri yaptırmışsın.
Bu Engin abinin sloganı biliyorsunuz.
Evet.
Saniye bir saniye. Ulan Szymański! Maç biter bitmez kaçıyorsun. Szymański!
Artık çiçekmiş, böcekmiş bu şeylerden vazgeç abi. Biraz icraat istiyoruz. İcraat istiyoruz. Tedesco'ya olmuyorsa gönder abi.
Fenerbahçe çok rezil. Ya bizim futbolcuların ayakları protez mi ne arkadaş ya? Ne biçim top oynuyorlar arkadaş ya?
Biz sadece adil yönetim istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Adil yönetimle Fenerbahçe'nin yapamayacağı şey yok.
Bak, zaten bak Fenerbahçeliyim. Top oynamıyoruz. Top oynamıyoruz. Şu anda Galatasaray bizden daha iyi top oynuyor. Ama
Dayı şuraya geç ya. Şuraya geç. 1, 2, 3. Sarı! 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 Şampiyon! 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 Şampiyon!
Sağ sol geri yaptırmışsın.
Bu Engin abinin sloganı biliyorsunuz.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçen haftanın tek farkımız vardı. Bugün geri oynamadılar sadece. Ya bugün oyun güzeldi ama abi sonuca gidemiyoruz bir türlü. Yani takım yine 70'ten sonra yatmaya başladı yine.
Doğru.
Ya bu bize oyun yakışmıyor. Yani Szymański 10 tane top kaptırdı. Alma abi ya bizim Türk oyuncuları al. Bugün Levent hepsinden daha iyi oynadı.
Gel.
Reis.
Hoş geldin.
Bak bu bizim öfkemizdir. Ben Fenerbahçeliyim ben. Yıldım artık. Ben Kırklareli'den geliyorum. Her maça geliyorum. Kombinemiz var bir dünya. Ya böyle bir şey yok. Bu kadar iğrenç bir futbol. Sonra biz tartışıyoruz işte. Ona dün verilmemiş, buna dün. Ya biz oynamıyoruz arkadaş ya. Bunu kabul edelim. Biz oynamıyoruz. Biz oynamıyoruz. Biz oynasak biz gene sahip çıkalım. Gene takımımızın arkasında duralım. Gene mücadele veriyoruz. Gene bir dünya para veriyoruz. Ama bu ne be abi? Yeterin artık, yıldık yani.
Ne olması lazım abi düzelmesi için?
Sadece ruh ruh. Yok kaybetmişiz, bitmişiz yani. Her şeyimizi bırakmışız. Ne Kadıköy'ün ruhu var, ne taraftarın ruhu var, ne futbolcuların ruhu var, ne yönetimin ruhu var. Kim gelirse gelsin bu takımdan olmaz abi. Azıcık mücadele. Daha taraftar ne yapsın bak. Kim bilir nerelerden geldi bu arkadaşlar. Ben Kırklareli'den geliyorum. Bak kardeş Bursa'dan gelmiş.
Paramızdan oluyoruz. Arkadaşlarımızdan oluyoruz. Ya ben arkadaşlarımla kavga ediyorum. Arkadaşlarımla papaz oluyorum yeri geliyor. Paramdan oluyor, uykumdan. Yarın ben işe gideceğim, işimden oluyorum. Ya. Ayıp ya.
Üzme abi gel. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Tedesco'ya şu soruyu sormak istiyorum. Karagümrük'ün kaçıncı sırada olduğunu acaba o biliyor mu? Son 4 maçını, 5 maçını biliyor mu? Ve en önemlisi bu takımın son Karagümrük maçları için araştırın bakın abi. Nasıl oynadığını biliyor mu acaba? Biliyor mu? Artı bu takıma geneli kaç hafta oldu hocam ya? Saran'a gelirsek sen başkan olalı kaç hafta oldu? Artık çiçekmiş, böcekmiş bu şeylerden vazgeç abi. Biraz icraat istiyoruz. İcraat istiyoruz. Tedesco'yla olmuyorsa gönder abi. Olacaksa da adam gibi arkasında dur ama gördük gibi maç olmuyor. Hala ben Szymański'yi, Archie'yi, işte onu bunu, Talisca'yı görüyorum. Bu nedir ya? Karagümrük gibi bir takıma karşı böyle oynayamazsın. Ben 2-2 olacak diye niye beklemek zorundayım bu maçı ya? Haftaya daha gözlü Antep var abi. 4. sıradalar. Biz onlara karşı ne yapacağız? Antep. Sonra hadi Kayseri geçen Beşiktaş'ta ne yapacağız bu oyunla? Ne yapacağız? Yollayacaksan hemen yolla abi. Hiç bekleme onu bunu. Yollamayacaksan da artık bir icraat yap o Saadettin hocam ya.
Teşekkür ederim.
Yalvarırım bir icraat yap ya.
Teşekkür ederim. Neler düşünüyorsun 3 puan?
Abi iğrenç bir futbol. Ligin sonuncusu. Son 8 maçta 7 defa yenilen Karagümrük'e karşı burada dakika 90'da oyunu soğutmak için oyuncu değiştiriyorsan sen Fenerbahçe'nin hocası olamazsın.
Evet.
Bak, galipken hocayı bugün göndereceksin abi. Fenerbahçe'nin en iyi adamları kedi sahada. Bak iki tane hani top ayağına geldiği zaman yakıştı, ileriye giden, iyi top dağıtan bir şeyler beklediğimiz adam vardı. Kerem Aktürkoğlu, Nene. Abi ikisini de çıkardı ya. Böyle gerçekten bu hoca ne görüyor? Buradan hakem hakkında da konuşacağım. Allah Fofana'dan razı olsun.
Neden?
Abi o Fofana İsmail'i tutmasa onun boynu kırılmıştı. Gerçekten o halde bile kalkıp oyunu devam ettiriyor ya. Bunlarda insaf yok ya. Fenerbahçe berabere kalmış olsaydı, eğer ki uzatma dakikaları verseydi yemin ederim sana bu Ali Şansalan 4 dakikadan fazla vermezdi ya. Saadettin Saran'a da buradan sesleniyorum. Bir daha bu Ali Şansalan'ı buraya sokturmaz abi ya. Açık açık Fatih Terim'le fotoğraf çekilen adam. Adamların nasıl maçlarını kazandığını görüyorsun. Bak zaten bak Fenerbahçeliyim. Top oynamıyoruz. Top oynamıyoruz. Şu anda Galatasaray bizden daha iyi top oynuyor. Ama abi daha iyi top oynuyor diye her hafta her hafta her hafta hakemlerle yürümemesi lazım ya. Dün geceki maçı hepiniz gördünüz ya.
Korner çizgisi yer değiştirdi
Başakşehir.
Tabii ki 5 dakika 5 dakika varda bekledi.
abi. Çizgi yer değiştirdi ya.
5 dakika varda bekledi.
Çizgi yer değiştirdi abi.
5 dakika varda bekledi. Oynadılar. Bilmem bir şeyler yaptılar. Yine golü iptal ettiler. Torreira bak hakem kendi kararını vermiyor.
Torreira hakeme el diyor. El diyor. Direkt hemen hakem direkt eli gösteriyor. Gol oluyor. Sana atıyor. El yok, bir şey yok ya. El insaf ya. Bir hafta desinler ki kardeşim biz hakkımızda kazanmadık. Tamam, Başakşehir'den üstün oynadık. Daha iyi oynadık ama kendi hakkımızda kazanmadık. Biraz kafalarını öne eğsinler. Abi bir tane kafasını öne eğen Galatasaraylı da yok ya. Gerçekten yok. Ve ligden nefret ediyorum. Fenerbahçe'den de soğudum. Gerçekten eğer böyle devam edecekse, Fenerbahçe böyle oynayacaksa gerçekten Fenerbahçeliliğimi de askıya alacağım ya. Acilen acilen Aykut Kocaman gelmesi lazım. Volkan'ı da geçtim abi. Volkan da şov peşinde. Bak Volkan Demirel'i seviyorum. Yok ben Aykut'un yardımcısı olamam bilmem ne. Kardeşim Volkan Demirel, senin nerede ne başarın var abi? Bir tane başarısını söyle abi. Hatay'da mı? Karagümrük'te mi? Ondan sonra başka nereye? Bodrum'da mı? Gitti her takımı düşürdü abi. Düşürdü. Fenerbahçe'nin ilacı Aykut Kocaman. Neden Aykut Kocaman? Fenerbahçe tarihinde en başarılı olan hoca Aykut Kocaman'dır. 30 sene Türkiye Kupası'nı alamadık. Geldi 2 sene üstte Türkiye Kupası'nı kazandı. Avrupa'da yarı final oynattı. Fenerbahçeliler ne diyor? Aykut Kocaman defansif futbol oynatıyor. Öyle bir şey yok abi. Bir tane eline iyi kadro geçti. Abi bu en iyi döneminde Benfica'yı falan böyle darmadağın ettik abi ya. En çok gol atan takım Fenerbahçe'ydi. En az gol yiyen takım Fenerbahçe'ydi. Her maç 10 tane pozisyona giriyorduk. Avrupa'yı futbol oynatıyordu. Ben bugün Fenerbahçe'nin basket şube sorumlusu var. Cem Ciritçi bizim şirkette müdür. Ona da söyledim. Abi dedim Tedesco'yu göndermezsen bir de zaten Fenerbahçe bana bağlı değil. Dedim bir daha burada maçta izlemem abi. Gerçekten abi sıkıldım. Nefret ettim bugün bu iğrenç futboldan abi ya. Abi vallahi billahi Fenerbahçe'nin Anadolu takımından bir farkı yok. Fenerbahçe'nin Akhisar Belediye'den bir farkı yok. Fenerbahçe'nin Sakaryaspor'dan bir farkı yok. Sakaryalılar bana kızmasın. Biz küçük takım mıyız, büyük camiayız. Bana atıp tutmasın da gerçekten yok ya.
2 hafta sonra Beşiktaş'a gideceğiz. Otobüsle mi gelelim, vapurla mı? Seçsinler, geliyoruz 2 hafta sonra.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Ya çok kötü oynadık. Ligin sonuncusuna karşı daha iyi oynamalıydık bence. Takım umut vermesi gerekirken umudu geçtim. Ümit hiçbir şey vermiyor. Kazanmak güzel tabii. Puan farkı açılmadı. Önümüzde şimdi Gaziantep deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı, üst üste deplasman. Oradaki puan kaybında artık şampiyonluktan söz etmemiz çok zor görünüyor. Umarım iki maçı kazanırız. Galatasaray'ın puan kaybını bekleyelim. Burada zaten bir aralıkta her şey belli olacak Galatasaray maçında. Bakalım.
Alalım mı sizden de neler düşünüyoruz?
Bir saniye, bir saniye. Ulan Szymański! Maç biter bitmez kaçıyorsun. Szymański!
Gel abi.
Yani şöyle Afyon'dan geliyorum her maça.
Hoş geldiniz.
Kombinem var, her maça geliyoruz. Valla aşkımız sevgimiz kalmıyor. İzliyoruz ama inşallah iyi olur. Ne tribünler ne taraftar ne yani taraftara da bir şey diyemiyorum. Geliyor dolduruyor ama bu performansla biraz zor. İnşallah iyi olur diyoruz. Yapacak bir şey yok yani.
Teşekkür ederiz. Neler düşünüyorsun?
Abi ne düşüneceğiz ya? Kambur olduk 90 dakika statta bekleye bekleye ya. Fenerbahçe çok rezil. Ya bizim futbolcuların ayakları protez mi ne arkadaş ya? Ne biçim top oynuyorlar arkadaş ya? Böyle futbol, böyle rezillik olmaz arkadaş ya. Yazıklar olsun size.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Vallahi bugün en azından uzun zaman sonra bol, bol pozisyonlu bir maç izledik.
Evet.
Çok gol kaçırdık. Yalnız şunu söyleyeceğim.
Buyurun.
53 numaralı bir futbolcu var. Aynen onu söyleyeceğim. Szymanski diye bir futbolcu var bizde. Kardeşim ben bu kadar rezil bir futbolcu görmedim. Böyle bir şey olamaz. Her verilen şansı bu kadar artık gitmek mi istiyor, ne yapıyor bilmiyorum. Bu kadar kötü oynamak Fenerbahçe'nin futbolcusu değil bu adam. Ocak'ta ilk gönderilecek adamlardan bir tanesi Szymanski olmalı. İkincisi de şu. Hakem her zamanki gibi şans alanlığını gösterdi. Resmen Fener'in puanını çalmaya çalıştı. Neyse beceremedi. Biz hakemi de yendik. Çok kötü bir yönetim sergiledi. Özellikle ikinci yarı bütün pozisyonda bütün kararları Karagümrük'ten yanaydı. Ama bunu niye yaptığını biz çok iyi biliyoruz. Hafta başında bundan önceki maçta Galatasaray maçında da gördük. Neler oldu herkes gördü. O yüzden biz sadece adil yönetim istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Adil yönetimle Fenerbahçe'nin yapamayacağı şey yok. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Gel. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Abi artık şu Türk futbolunun artık yani TFF, MHK artık elinden çeksin. Galatasaray maçında da gördük. Offside tımsılar artık bitmiyor. Yani Fenerbahçe'nin önünü açın abi. Yani Fenerbahçe yıllardır eziliyor. Yani eziliyor derken Fenerbahçe MHK'nin altında eziliyor. Artık taraftarın da artık bir şey yapması lazım yani. Bugünkü maçtan memnunum. Fenerbahçe forması kutsaldır. Yani oynamayacaklar abi, gelmesin yani. Çıkmasın abi maça oynamayacaklar. Yani Fenerbahçe forması kutsaldır. Gerçekten kutsaldır yani.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Yani ilk yarı ile ikinci yarı birbirine çok zıttı.
Doğru.
Ama sonuçta kazanmasını bildik. Takımımıza güveniyoruz. Bu arada Şehitler Diyarı Gelibolu'dan selamlarını gönderiyorum. Sağ olun.
Bizden selamlar abi. Allah'a emanet ol. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Sıfır zevk. Oynanan oyundan sıfır zevk yani. Böyle bir şey yok. Tamam almış olabiliriz 3 puanı ama sıfır zevk yani, böyle olmaz. Bu oyuncularla olmaz. Çağlar. 4 numarayı Şey yapıyorsun ama yani giyiyorsun ama senden oyuncu olmaz. Defans olmaz senden.
Hoca da çok eleştiriliyor.
Hoca zaten Fenerbahçe yani Türkiye'nin en iyi şeyiyse burada yani takımıysa böyle bir hoca zaten olmaz. Adı yok. Bir şey yok yani ne bu yani?
Teşekkür ederiz.
Ne saçma bir hocalık.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.